Öncelikle Medya Haber izleyicilerini selamlıyorum. Evet, yani yıllardır festivallere gidiyorum. Yani Kürt kültür festivallerini izliyorum. Aşağı yukarı belli bir fikrimiz de oluyor nasıl olduğuna dair. Şimdi Nevrozlar'da genellikle Kürt halkının toptan politikaları, mesajları, halkın duruşu, halkın sorunlara yaklaşımı netleşiyor. Aslında yani hani böyle tartışmalı olan şeyler halk aslında orada damgasını veriyor. Avrupa'da da Kürt kültür festivallerinde bu iş daha çok kendini dışa vuruyor. Tabii ki işin kültürel, sanatsal yönleri var. Bu sürekli işte yıldan yıla farklı etkinlikler kendini gösteriyor. İşte sahne performansları veya işte Kürt gelenek göreneklerinin yansıması veya işte o yıl içinde çıkan Kürtçe, Türkçe, Almanca ve İngilizce, Fransızca kitapların orada sergilenmesi, okurla buluşması. Bunlar tabii ki önemli şeyler. Onun ötesinde Avrupa, işte Almanya'daysa Almanya, çoğunlukla Almanya'da oluyor. Bir iki kere farklı yerde oldu, Hollanda'da vesaire. Ama çoğunlukla bu festivaller 33 yılın herhalde bir 25'ine katılmışımdır. Ve sürekli bir coşku, sürekli bir gençlik, yeni neslin katılımı, bunlar anlamlı. Tabii ki hani siyasi mesajlarına geleceğim. Yani bu yılın siyasi mesajına geleceğim. Öncelikle bunları belirtmek istiyorum. Farklı ülkelerde insanlar birbirini gelip görüyor. İşte nasıl bir seyir içinde olduklarını, işte diyelim ki Kürdistan'ın renklerin orada buluşması ayrı bir kılık kıyafetinden tut işte dillerin buluşması.
Bunlar önemli ama yani
Tabii tabii. Yani adı festival zaten. Yani evet.
kültürel birliği güçlendiren, kültürel bütünleşmeyi güçlendiren, birbirine yakınlaşmayı güçlendiren önemli faaliyetler.
Tabii tabii.
Buyurun.
Tabii yani şöyle oluyor işte diyelim ki Almanyalı çeşitli çevreler gelip standlarını açıyorlar. İşte çeşitli diyelim ki kitaplarını, broşürlerini veya işte bazı sembollerini sergiliyorlar. Onun haricinde Kürdistan'ın, şimdi Kürdistan dört parçaya bölünmüş. Onun haricinde işte Avrupa, Kafkasya vesaire dünyanın her tarafına yayılmış. Ancak burada daha çok tabii ki dört parça ve aynı zamanda Avrupa'daki gelişmeler sergileniyor. Bu tabii yeni neslin, çünkü birkaç nesil oldu Kürtlerin ve işte Avrupa'da bulunması bir iki nesil oldu ve farklı tabii ki ister istemez farklı sosyal çevreler de oluştu.
Avrupa'da bulunuyor.
Şimdi siyasi konuya gelince, şimdi her sene tabii ki Kürdistan işte 50 yıllık bir mücadele var.
Kürt özgürlük mücadelesi ve onun önderinin, çoğunlukla önderinin Sayın Abdullah Öcalan'ın mesajı veya işte diyelim ki Kürt önderleri, KCK önderlerinin mesajları veya KNK'nin mesajı paylaşılıyor.
Evet.
Tabii ki o arada Avrupa'daki örgütlenmeye dair mesajlarda nasıl bir tutum alacaklarını sergiliyorlar. Yani ben bu seneki şöyle gördüm. Yani alan ve hava çok iyiydi. O yüzden belki ondan dolayı insanlar yani gerçekten festival havasında bir, yani böyle insanların yüzü memnun idi yani. Belki havadan da siyasi atmosferin yansıması. Yani eskide daha çok soru soruluyordu aslında. Bu sene ben daha fazla sorular <laughs> bekliyordum. Ama insanlar sanki daha yani işte okumuşlar, etmişler, farklı kanalları izlemişler, farklı işte diyelim ki Sayın Öcalan'ın perspektifini okumuşlar falan. Yani
Bir de oraya destek var. Yani bir güven ve destek var.
bazı ayrıntı soruları vardı yani bizim işte diyelim ki gazetecilere yönelik sorular vesaire. Şimdi tabii orada hani Sayın Öcalan'ın mesajı vardı, Sayın Murat Karayılan'ın mesajı vardı ve özünde şöyle yani barış ve demokratik toplum sürecine ilişkin ağırlıklı mesajlardı. Biliyorsunuz işte yaklaşık bir yıl önce Bahçeli'nin işte açıklaması, daha doğrusu HDP'lere, DEM Partilere elini uzatması ve sonraki süreçte Sayın Öcalan'la görüşmesi ve ardında PKK'nın kongresini yapması, çağrısının ardından ve gerillanın sembolik olarak silahları yakmasıyla aslında bütün dünyada Kürtler bir kez daha gündem oldu. Yani Kürtlerin yani haklarıyla işte mücadeleleriyle farklı bir aşamaya geldikleri aşikar. Bunu yani o yüzden dedim yüzlere vesaire de bakınca onu festivalde görmek mümkündü. Yani evet Kürtler var.
Daha iyimser, daha umutlu, heyecanlı.
Tabii Kürtler barışı yeni istemiyor. Kürtlerin talepleri belli. Diyelim Sayın Öcalan 1993'te işte başta Mehmet Ali Birand vesaire diğer gazetecilere yaptığı açıklamalar da hala duruyor. Yani yeniden onlar dinlenebilir. Tabii ki bu süreçte yani benim yakinen ilgilenmeye çalıştığım politikalarını, davranışlarını, inansal örgütlülüklerini takip ettim. Aleviler de bu soruna çok ilgililer. Yani orada işte çeşitli Alevi kurumları da vardı. Diyelim ki standları vardı. İşte ziyaret ettim, etmeye çalıştım. Neler yapıp neler ettiklerini. Tabii bu yeni sürece çok ilgililer, herkesi ilgilendiriyor. Çünkü Türkiye'de mağdur edilen toplumlar, inançlar, uluslar, halklar yani aşağı yukarı aynı cephede duruyor, durmaya devam ediyor. Tabii Türkiye'li demokratlar, sosyolar, aydınların buradaki çabasını da unutmamak gerekiyor. Yani devletlerin farklı tutumları var. Bir kere onu ortaya koymak gerekiyor. Nasıl? İşte diyelim Türkiye sürekli yani 1925'te başlayan Takrir-i Sükun yasaları, işte takya ve zaviyelerin yasağıyla beraber başlayan Aleviliği baskılama, yani farklı işte Hanefi Sünni mezhebinin dışındaki inançları baskılamaya yönelik bir çabanın içinde oldu. Dersim'de daha farklı boyutlara ulaştı. Daha sonraki süreçler biliniyor. Yani zamanımız olmadığı için çok oraya girmeyeceğim. Tabii. Ancak şimdi gelinen noktada şimdi yani evet Kürtler gibi Aleviler de farklı ülkelerde, yani parçalanmış farklı ülkelerde yaşıyorlar. Şimdi Türkiye'de en büyük nüfus yine Türkiye'de, yoksa yani İran'da da var, Irak'ta da var, Yani ve Suriye'de de var.
Irak'ta da var.
Şimdi Suriye'de hani bir ailenin Alevi kökenli olmasından kaynaklı yaşadığı farklı sorunlar var. Son yıllarda özellikle son neredeyse 8-9 aydır yaşadığımız durum çok farklı olarak değerlendirmek gerekiyor. Orada yaşanan bir katliam süreci var. Onu ve bu devam ediyor. Çeşitli biçimlerde devam ediyor. Türkiye'de demin söyledim 1925'lerde sonra uygulanan o sistemli bir katliam ve asimilasyon politikası şimdi fiili olarak Suriye'de devam ediyor. Yani bunu bir kere altını ve o yüzden de sanki Esad'ın Alevi kökenli olması oradaki işte oysa Sunni işverenlerle veya egemen güçlerle beraber orayı yönetiyor.
yani Aleviler iktidarda değildi.
Yok, kesinlikle.
Esad iktidardaydı ama.
Yani gidip oraları görenler bilirler. En yoksul insanlar hala oradaki Aleviler. Yani bu zaten şeyde de belli oldu. Yani öz savunmalarını yaratamadılar yani. Şimdi ister istemez öz savunmalarını yaratmak zorundalar. Yani bu işin Rojava'daki boyutunu ayrı değerlendirmek lazım. Yani çünkü evet.
Tabii o ayrı.
Ama Türkiye'deki Aleviler şöyle, Aleviler şunun farkındalar büyük oranda. Büyük oranda hala asimilasyon çarkının içinde olduklarını biliyorlar. Şimdi ne yapıyorlar? Aleviler önce dedim ya baskılamaya çalıştılar. Alevi yokmuş gibi. Yani Sünnileştirme, yani hatta birçok yerde de yani Hanefileştirmek zorunda kaldılar. Ne oldu? Alevileri aç bıraktılar, susuz bıraktılar, köylerine yol yapmadılar vesaire vesaire. Yani anlatılacak çok şey var. Şimdi bu olmayınca ne oldu? İşte Alevileri zorla veya işte çeşitli mekanizmalarla onların inanç merkezlerine, işte diyelim ki Bektaşilerin Dergahlarına el koydular. Hala Bektaşiler bu taleplerini dile getiriyorlar. Yani işte zorunlu din dersleriyle sürekli çocukların asimile, yatılı bölge okulları hem Kürt çocuklarının asimile edilmesi hem Alevi inancının asimile edilmesine yönelik bir çark olarak devam ediyor. İşte Alevi köylerine hala işte Cami yapılmaya devam ediyor veya farklı formüllerle işte inançları asimile edilmeye çalışıyor.
Cami yapılıyor.
Alevi örgütleri, Aleviler yani kendi örgütlülüklerini yaratıyorlar. Alevilik hani doğal toplum inancı olarak çoğulculuk üzerine oluştuğu için ve ister istemez çoğulcu birçok örgütlülüğü ortaya çıkıyor. Yani ocak sistemiyle örgütlenmeye çalışan bir sistem. Şimdi işte Arap Alevilerin farklı bir nasıl diyeyim ritüelleri var birbirinde.
Yani o tabii Alevilikte yol bir, sürekli bir.
Onlar Alevilerin iç meseleleri. Tabii tabii bu Alevilerin iç meseleleri.
Yani o
Ancak Alevilere yönelik devlet ne Türkiye Cumhuriyeti AKP yönetimindeki iktidar ne yapmaya çalıştı? 2 yıl önce Alevi Cemevi Başkanlığı'nı Kültür Bakanlığı'na kurdu ve Alevileri bir kültürel olay çerçevesinde tutmaya çalışarak, evet, tutmaya çalışarak işte 2 yılda 3 tane başkan değiştirerek Alevileri devşirmeye çalıştı aslında.
kültürel form gibi, evet.
Yani biliyor ki her toplumun içinde zayıf insanlar vardır. Şimdi hani şöyle biraz geriye gitmek lazım. İşte 2010'lu yıllarda biliyorsunuz yeni bir süreç başlatıldı. Bir diyalog süreci. Sayın Öcalan'la Kürt Özgürlük Hareketi ile bir diyalog süreci başlatıldı. Sonuçlanmayan, sonradan Erdoğan
Masayı devirmesiyle.
işte rafa kaldırdık demesiyle. Şimdi o süreçte biliyorsunuz çeşitli Roman açılımı, Alevi açılımı diye açılımlar da yaptılar, yani yapmaya çalıştılar diyelim.
Hı.
O zaman Alevileri çeşitli Alevi kesimlerine katmaya çalıştılar. Sorunları neymiş gibi. Yani aslında sonra anlaşıldı ki asimilasyon, işte bu asimilasyon çarkını biraz daha hızlandırmak. Şimdi işin bu boyutu var. Tabii ki hani Aleviler eskiden beri iktidar olmaz, siyasal Alevilik, yani bir de bunu Alevilere dayattılar. Yani Suriye'den yola çıkarak, Esad'dan yola çıkarak. Oysa Aleviler hiçbir zaman bir yerde iktidar hedeflememiş veya iktidar olma için çabalayan bir inanç olmamıştır.
Özelliği, evet.
Kendi ritüellerini yaşamaya çalışan mütevazi bir topluluk. Şimdi bunlar tabii böyle olunca ister istemez inançları gereği de işte hani bir söylem vardı, 72 millete aynı nazardan bakmak.
Hı hı.
Tamam, şimdi tabii o zaman şimdi halkların, inançların farklı toplumlarla daha dünyadaki yeni koşullardan belki bunu arttırabilirler ama gerçekten 72 milletin aynı nazardan bakma meselesi aslında barışçıl. Yani evet, barışçıl,
Barışçı olmanın gereğidir.
davranmak, diğer inançlar ve toplumlarla birlikte yaşama isteğidir. Bu ve bunu o zaman da şu anda da Aleviler bunu savunmaya devam ediyor. Yani Alevi, yani hiçbir diyelim ki Alevi, yani ben barıştan yana değilim demiyor, demez. Yani kendi inanç. Ama kendi bireysel bazı küçük örgütlerin veya bazı partilerin oluşturduğu Alevi şeyleri var.
Alevi karşıtlığı.
Alevi karşıt, yani Alevilerden devşirme diyeceğim. Yani şimdi işte Horasan bilmem neleri falan, hani adını vermeyeyim gibi örgütlülükler yaratarak Alevileri içeriden kemirmeye yönelik çabalar var. Bunlar da bir kısmı işte yani biz farklı bir diyelim ki barış süreci, farklı bir süreç istiyoruz. Yani şöyle demiyorlar, biz barışa karşıyız diyen yok aslında. Bu önemli aslında. Ve tabii ki yani bu sürecin, yani şu anda devam eden barış ve demokratik toplum süreci özünde müzakere ve mücadele dönemidir. Alevilerin bir kısmı bunu biliyor. Bir kısmı kaygı yaşıyor. Toplumun önemli bir kesimi gibi. Yani Kürtlerin, hani belki başlarda Kürtlerin de önemli bir kısmı böyle düşünüyordu ama Kürtler gördüğüm kadarıyla, bu festivalde de gördüğüm kadarıyla daha rahatlar. Yani süreci kendinden eminler. Yani özellikle 11 Temmuz'daki bu gerillanın sembolik silah yakma olayından sonra daha kendilerinden eminler. Her şeyi yapabilecekleri bir dinamizm yaşadıklarını düşünüyorlar. Aleviler ve çeşitli Aleviler, yani şöyle diyelim, Aleviler derken yani Kürt Aleviler de var bu süreci, o yani Arap Aleviler de var.
Tabii canım, Kürt Aleviler, Arap Aleviler, Türk Aleviler.
Yani yani tabii. Yani Alevilerin farklı ocakları var. Hani öyle toptan Aleviler şöyledir, Aleviler bu demek doğru değildir.
Homojen bir yapı değil yani. Evet.
Ama şunu görüyorsun, evet biz barış süreçlerini destekliyoruz diyorlar. Ama yeterince içindeler, mücadele ediyorlar mı? Yok. Bence bu konuda eksik davranıyorlar. Yani biraz daha bu konuda çaba harcamalılar. Yani nasıl diyelim, komisyon, işte mecliste kurulan komisyon var. Bu komisyonu zorlamalılar. Şöyle yani tabii ki hani Alevilerin talepleri var. Temel talepleri, yani bu toplumda işte Diyanet İşleri Başkanlığı'nın büyük oranda kaldırılmasını istiyorlar. Yani ondan sonra zorunlu din dersleri bunların üzerinde yani Alevi toplumu baskılamaya yönelik, asimile etmeye yönelik çocuklarını sürekli asimile etmeye çalışan bir çark devam ediyor. İşte dergahlarına el konulmuş. İşte Dediğim gibi Sivas, Maraş veya işte hala Dersim katliamında yaşanan süreçte hesaplaşılmamış veya işte bir öz eleştiri veren olmamıştır. Şimdi bütün bunları düşündüğümüzde şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Şimdi Aleviler, evet biz bu sürecin esas bileşeniyiz diyen bir kesim var. Önemli bir kesim var. Bunu mekanizma değişebilir. Bazıları hani şöyle diyor, bu komisyon sadece Kürt sorunu çözümü. İyi de
Ama yani demokrasi olmadan Kürt sorunu çözülmez ki.
Kesinlikle zaten adı üstünde barış ve
demokrasi olunca Alevilerin de sorunu çözülmüş olacak.
yani Aynen öyle. Yani demokrasi nasıl olacak? Demokrasiyi kimse kimseye bağış etmez. Yani bunu kendimizi kandırmayalım. Yani sanki diyor ki, yani bazılarıyla görüşüyorum işte, diyor ki ya çok kaygılıyız. Ya kaygı kötü bir şey değil.
Tabii canım, elbette.
kaygı demek geri çekilmek değil. Kaygı demek futbol maçı gibi seyirci olmak değil.
Kaygıları gerçekleşmesini önlemek için dahil olmak gerekiyor.
Tabii. Madem kendi hakların var, işte bu toplumun diğer dinamikleriyle, ya işçilerin sorunu var. Şimdi bu işçilerin sorunu demokrasiden ayrı tutulabilir mi?
Tabii canım,
Kadın sorunu var. Bugün Türkiye'nin, yani dün açıkladı bir tane şey Mimarlar Mühendisler Odası'nda diyor ki Türkiye'de 380 bin tane maden ruhsatı verilmiş. Ya Türkiye'nin neredeyse her tarafı delik deşik edecekler ve bunu nasıl diyelim uluslararası şirketlere peşkeş çekilecek. Yapılıyor zaten. Aha dün Akbelen'de işte şeyde Cudi'de, yani Şırnak'ta vesaire habire ormanlar kesiliyor, yok ediliyor, zeytinlikleri yok ediliyor. Bunlara karşı ya ben sürece işte kaygılıyım diye bir kenara mı çekilecek? Yani insanlar mücadele ediyor, etmeye devam ediyor.
Yani,
ya Aleviler aslında şunun hakkını yememek gerekiyor. Alevi örgütleri gerek Türkiye'dekiler gerek Avrupa veya dünyanın değişik yerlerinde özellikle Alevi katliamı yaşandığında yoğun tepki gösterdi. Yani önce şaşkındılar, sonra yani manipülasyonlardan dolayı sanki yani Aleviler Esadçı gibi verilmeye çalışıldı ve o katliamı meşrulaştırmaya çalıştı. Sonradan bir de sınırlardan dolayı farklı Aleviler birbirini çok tanımıyordu. Yeni yeni aslında tanımaya başladı.
Evet.
Ve ister istemez dayanışmayı da güçlendirmeye başladı. O yüzden tabii ki yani eksikti ama bir dayanışma oldu. Mesela şunu diyelim, yani diyelim Afrin'de işte bilmem on binlerce insan yerlerinde, yurtlarında edildi. Alevi köyleri var.
Afrin bir Alevi
Birçok Alevi köyü var. Onlarca Alevi köyü var. Onlarca Ezidi köyü var. Bunlar nereye gitti? Bu insanlar ne oldu? Yani bu insanların orada şu anda yaşama olanağı var mı? Ne yapıyorlar? Hala Alevi yurttaşlar işte özellikle aydınlarına suikastlar geliştiriliyor. Kadınların işte zorla kılık kıyafetine karşı kaçırılma olayları yaşanıyor. O yüzden ne yapıyorlar? Orada evet bir kısmı belki Rojava bölgesine gitti belirtiliyor. Rojava'da ayrıca biliyorsun çeşitli şeyler var. Alevi kuruluşları var ve bunlar ister istemez hani Dürzilerin mücadelesi son aylarda öne çıktı. Onların da işte Alevi, oradaki Aleviler de bir birlik oluşturdular. Yani daha çok kendine gelmeye başladı. Türkiye'li örgütlerde yani sadece Alevilerin sorunu değil yani bu orada eğer bir katliam varsa İsrail'de bir katliam uyguluyorsa, Filistinler nasıl dayanışmada bulunuyorsa oradaki mesela Türkiye'dekiler orayla öyle bir dayanışma içerisinde olmadı. Yani Aleviler anlamında diyorum. Yani Alevilerin dışında yani veya çok az demokrasi güçleri dışında Kürtler zaten destekliyor. Yani oradaki halkları işte Alevi katliamının önünde durulması için yoğun bir çaba harcadılar ve yani Rojava'da biliyorsun 10 maddelik bir anlaşma yaptılar.
Ama buna rağmen Rojava'ya sürekli tehditler, tacizler, saldırılar yapılıyor.
O ayrı, o daha çok Türkiye üzerinde yapılıyor. Yani <laughs> bir tane beylik bir şey var ya, hani Kürt anasını görmesin de ne olursa olsun gibi bir tavır var.
Yani nasıl olursa olsun.
Yani o yüzden ama bu daha çok görülmeye başladı. Yani bu yanlış fikir görülmeye başladı ve bu tabii ki şunla beraber Sayın Öcalan'ın halklara yönelik sürekli çağrıları oluyor. Alevilere yönelik de geçmişte kitapları var. Yani bu konuda bazı lafları cımbızlanıyor, yanlış yansıtılmaya çalışılıyor. Ancak şöyle bir şey, Alevi örgütleri de bunun farkına vardı aslında.
Yani
Yani bunu daha dikkatli okumak gerektiğini veya izlemek gerektiğini düşünüyorlar ve şunu da görüyorum. Hani diyelim ki şeydeki Rojava'da veya Suriye'nin işte sahillerindeki Alevilerin dayanışması veya işte Türkiye bölümündeki federasyonların veya işte Hatay, Antalya vesaire Adana'daki Alevilerin daha sıkı bir işbirliğiyle örgütlenmeye çalıştıklarını görüyorum yani. Ya şöyle şimdi yani bu süreç başlarken veya başlamayan niyetindeyken iktidar açısından diyorum. Yani AKP-MHP cephesinde belirtmek istiyorum. Şimdi bunlar şöyle baktılar. Daha önceki süreçte yani 2010-15 sürecinde biliyorsun o Kürtlerle diyalog sürecinde en çok karşı koyanlardan biri MHP ve CHP'ydi.
AKP. Evet.
CHP'ydi. Yani AKP tamam kendi lehine bu işi yapmaya çalışıyor. Hala da yapmaya çalışıyor. Ayrı bir şey. Yani bu işte ilgilenen Kürdistanlı olsun veya Türkiye'li veya Avrupalı olsun biliyor yani AKP'nin ne yapmak istediğini. O ayrı. O yüzden biraz önce söyledim mücadele ve müzakere. Bu böyle kendine yontmaya çalışabilir. O ayrı bir şey. Ama şimdi burada gerçekten gerçek demokratlar, gerçek barışta olan insanların duruşu farklı olmalıdır. Şimdi tabii ki hani CHP'nin içinde de farklı eğilimler var. Bu işi evet engellemeye çalıştılar. Sonradan bu işin aslında işte yani neydi? Yeni kapı ruhu diye Kılıçdaroğlu koşa koşa gitti vesaire yani işte. Evet. MHP Bahçeli'den bilmem kimine kadar gittiler. Ne oldu? Şimdi ha demek ki AKP kendine yonttu yani orada yine. Yani düştüler düşmediler <laughs> ayrı bir şey. Ama pratik ortada. Şimdi gelinen noktada şimdi yani bu yeni sürece gelirsek şimdi CHP baktılar CHP yine karşı duracak gibi beklediler. Ama CHP bu süreci evet yani hani bu yeni yönetim istikrarlı biçimde biz bu sürecin içinde varız.
Evet, isabetli bir biçimde sürece sahip çıktı.
Bunun mecliste görüşülmesi vesaire. Zaten meclis komisyonu daha önce de biliyorsunuz Sayın Öcalan daha önce kendisiyle görüşmeye giden HDP heyeti ve ya bunun şeyini mekanizmasını oluşturun. Yoksa hepiniz gözaltına alınırsınız vesaire demişti. Yani mekanizmasını oluşturursanız, yasasını oluşturursanız, mecliste komisyon oluşturursanız gibi gibi birçok şeyi sıralanmıştı. Ve bugün de ya mecliste en azından her şey değildir mecliste komisyon ama bir adımdır. O yüzden bu adım nedir? Ha yeniden anlaşılması için ve yasal yani yasa önerilerinin ortaya çıkması gerekiyor. Bu sorunun yasallaşması gerekiyor yani. Kürt sorunu ve işte diyelim ki Alevilerin talepleri vesaire veya Romanların talepleri ve diğer halklar inançların yani azınlık olarak nitelenen bütün halkların inançların kendini ifade edebilmesinin koşulların yaratılması, yasal güvencelerin oluşturulması gerekiyor. Bunun mücadelesi sürecek yani. Bu öyle hemen her şey hazırmış gibi ortada yok. O yüzden ne yaptılar? CHP bu sürece destek verince hemen CHP'ye başka şeyler yapmaya başladılar. Yıllardır, 10 küsür yıldır Kürtlere uyguladıkları kayyum, tabii
Bu kapsamda bu kent uzlaşısı projesinden evet.
kayyumları başladılar kayyumları atamayı ve kayyumları atarken de yine ne yaptılar? Kürtleri esas aldılar artık.
Evet, yani arkadaşlarımız
Kürtleri tabii Ahmet Özer meselesinden işte diyelim ki Şişli, Adana bilmem neredekili öncelikle Kent uzlaşısı. Kent uzlaşısına CHP önce sahip çıkmadı. Gerçeğini söylemek lazım.
Evet, evet.
Yanlış yaptı ve bunu fark ettiler, çark ettiler. Evet, kent uzlaşı. Çünkü dediler bizim fikrimiz değildi. Ne dedi? DEM Parti dedi bizim fikrimiz ve savunuyor, savunmaya devam ediyor.
Tabii canım, evet.
Gerçek, doğru bir şeydi.
Üstelik yaratıcı bir fikir, yaratıcı fikir, evet.
Doğru bir şeydi. He. Yani doğru bir şeydir. Politik arenada, yerellerde nasıl politika üreteceksin? Bazen kazanmak için, bazen kaybettirmek için. Kent uzlaşısı da öyle bir yola girdi ve yerelin güçlendirilmesine yönelik bir fikirdi ve önemli dinamikler ortaya çıkardı. Bugün eğer CHP alanlarda yani kendi haksızlığına karşı koyuyorsa ve bütün toplumun yani muhalefet kesimleri onu destekliyorsa aslında o fikrin
Kent uzlaşısıyla ilgili.
kent uzlaşısıyla hayat bulmasıdır. Yani o yüzden de şu anda yani işte bir süredir mahkemeleri oluyor, tutuklanan, bırakılmayan insanlar var. Belki şeyi de belirtmek gerekiyor. Yani işte o zamanda tutuklanan işte AİHM'in açıklaması var.
Ama hı hı.
Geçen gün biliyorsun AKE'nin, daha doğrusu Avrupa Komisyonu'nun açıklaması var geçen gün.
Tabii tabii.
Selahattin Demirtaş ve diğer seçilmiş işte vekillerin, belediye başkanlarının serbest bırakılması gerekiyor.
Serbest bırakılması, evet.
Bu da önemlidir ve tabii ki tabii yani umut hakkı için evet bunun mutlak olması gerekiyor.
Umut hakkı için de süre verdi Türkiye.
Yine meydanlarda biliyorsun umut hakkına yönelik eylemler var. Yani mesela bunun doğrudan barış ve demokratik toplum süreciyle ilişkili bir yönü var. Yani daha doğrusu ilişkilidir. O yüzden Aleviler mutlak bu sürece destek vermelidir. Kendi taleplerini de sürekli dile getirerek tabii ki.
Cumhuriyet Partisi, Halk Partisi'nin de biraz daha cesur olması gerekiyor. Yani mevcut durumunu mesela komisyonda kalmaya devam edeceğini söyledi. Önemli bir şeydi bu.
Ya bence kalacağın şunun farkındalar.
Ha, yani komisyonda, ama komisyonda çıkartılması isteniyor bir biçimiyle.
Yani işte onun farkındalar.
Evet.
AKP, o yüzden diyorum AKP özellikle dışında tutup bu süreci bir şey kötü olunca hemen onun üzerine atmak gibi.
Ha.
Nasıldı? Fethullah Gülen cemaatiyle beraber bütün işleri tuttu. Kürt hareketinin vesaire bozuldu. Her şeyi yaptılar diyelim ki. Sonra da kendi çıkarlarından dolayı araları bozuldu. Onların üzerine topu attı. Sanki Erdoğan ve ekibinin hiçbir günahı yokmuş gibi. Şimdi ne yapıyor? İşte bu şeyin dışında işte AKP, MHP, yani MHP yani Türkiye'nin nasıl diyelim BK sorunu olarak uzun vadede <laughs> baktığını iddia ederek bu biraz daha ısrarcı. Ama AKP de kendini daha çok iktidarını devam ettirmesine yönelik. Hani bunu farkında olmamak için iyi görmemek gerekiyor mesela.
Ama tam burada işte Alevi...
Zorunlu din dersi.
Hı hı.
Zorunlu din dersi sanki sadece Alevilerin sorunuymuş gibi. Ya sen Şey yani CHP burada biraz yöneleceğim. Şimdi sen laik olduğunu iddia ediyorsun. Yani özgürlükçü, laikçi olmadığı sürece zaten bu girmiyoruz.
O tartışmaya girmiyoruz tabii tabii.
Şimdi laik olduğunu iddia ediyorsun. Zorunlu din dersini getiriyor, yani koyuyorsun ve bu zorunlu din dersinin kaldırılmasını istiyor çeşitli eğitim kurumları ve Aleviler en başta veya işte asimileye tabi tutulan inançlar.
Hiçbir şey değil.
Ama CHP bu konuda sessiz.
Sesi çıkmıyor.
Yani bu konuda yani şeyi zorlaması lazım. Alevi örgütlerin CHP'yi de yani buna karşı olan güçleri de zorlaması gerekiyor. Belki hani zaman olmadığı için buna çok değinmeyeceğim. Şimdi Aleviler evet bu konuda hassas. Yani işte kendi eğitim, yani devletin işte resmi ansiklopedilerinden ders kitaplarının bir kısmında çıkarıldı vesaire. Alevileri ötekileştiren, aşağılayan şeyler var. Bu şimdi diyelim son günlerde işte Alevilerin bildirisi, işte nefrete yönelik şeyleri var. Bu konuda daha evet hassas davranmalıdır. Muhataplarıyla iyi izah etmelidir ki evet izah etmelidir ki hem asimilasyonun hem de nefret söyleminin önünde bir barikat oluşturabilmeliler diye düşünüyorum.
Bu başka bir konu. Evet, başka bir konu.